Efendim, saygıdeğer üyelerimiz, çok kıymetli katılımcılarımız, şehrine, de, şehriyle dertlenen ve şehri için söz sahibi olmak isteyen Balıkesir'imizin yönetiminde ben de varım diyen sevgili hemşerilerim. Bir şehir ortak akılla yönetilmezse, tek bir kişinin ya da bir grubun aklına bırakılırsa o şehir kısır ve verimsiz bir döngünün içine girer.
Toplantıyı açıyorum. Ee, gündemi okutacağım. Gündemle ilgili bir öneriniz varsa, yeni gündem öneriniz varsa önerilerinizi bekliyorum.
Yaşadığım kentte e, ben de varım demek istiyorum ve yürütme kurulu dayanışmayı da örgütleyerek yürütme kuruluna e, aday olduğumu bildiriyorum ve herkesin desteklerini bekliyorum.
Kabul edenler listeyi yürütme kuruluna oy çokluğuyla değil, oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
İşte bu görevleri yerine getirmek için devraldığımız bu bayrağı doğru taşıyacak olan kişiler bugün bu salonu dolduran, şehri için dertlenen, Balıkesir benim ailem diyen biz Balıkesirlilerin görevidir.